Efendim öbür taraftan da reddedenlerden de bu gelir kapısı oldu da o yüzden reddediyoruz filan gibi açıklamalar var bir yandan. Tabii kim neyi nereden biliyor o zaten haberde de tartışılıyor bir yandan görüyorsunuz. Şimdi izleyicilerimizden gelen birkaç mesajla devam edelim. Efendim bu kendini beğenmişlik ve halkı küçümser tavırlarla bir yere varamayız demiş bir izleyicimiz. Bir başka izleyicimiz bu asgari ücret komisyonuyla bir yere varamayız demiş. Dün de bugün de yeni bir teklif yoktu. Haftaya toplanacak. Göreceğiz bakalım. Orada ne olacak? Efendim bu kredi ve borçlarına bir çözüm bulunması gerekiyor. En az 6 ay ertelenmesi gerekiyor demiş bir izleyicimiz. İş güç yok, buradan bir yere varamayız demiş. O kadar üniversiteli işsiz var ve biz bu eğitimle bir yere varamayız demiş bir başka izleyicimiz. Ve yine bir izleyicimiz yine öğretmenlerimiz 60 bin atama bekliyor hala. Çevre sağlık teknikerleri, o da ilgi çekici çünkü 10 kadro ayırmışlar. Ya 10 kadroda herhalde bir yere varamayız. Öyle de bir durum var. Ve çiftçilerimize gidelim. Dün gündeme getirmiştik. Çiftçi biliyorsunuz yani öyle zor durumdalar ve öyle az kaldılar ki soyları tükenme tehlikesiyle karşı karşıya Türkiye'de çiftçilerin. Ve bir yandan da şimdi bu şartlarda çiftçi keder ekiyor, dert biçiyor. Bunu da anlatmak istiyor ama nasıl?
Ben 31 yıllık çiftçiyim. Arpa üretiyorum, buğday üretiyorum, nohut üretiyorum. Bakın biz bu devlete güvendik, biçer döver aldık. Ben 90 gün yazın 3 saat uykuyla yaşıyorum. 100 lira para kazanmıyorum.
Çiftçi zor durumda. Benim kendime ait borcum 400 bin liraya yakın. Benim iki tane oğlum var. Aynı birlikte çalışıyoruz. 1 trilyona yakın.
Peki bu %10 peşinat ödeyerek yapılandırma geçen haftalarda gelip görüşenler arasından biri de sizdiniz. Fayda etmedi mi?
1 trilyon borcu olan kişi %10'unu zaten veremez.
Amasyalı çiftçi Ömer Sarı derdini yetkililere anlatabilmek için Ankara'ya gelmişti ama polis meclis önüne gelmesine izin vermeyince telefonda anlattı borçlu halini. Kimi de polisin izin verdiği kadar mikrofona.
Kendimizi bildik bileli çiftçiyiz. Şimdiye kadar tarla sata sata hep borç ödendi. Elimizde 3-5 dönüm yerimiz kaldı işte, ona da satamıyoruz hacizlerden dolayı. Traktörü falan sakladık götürmesinler diye. Biz üretmek istiyoruz.
Borçları yüz binlerce liraya aşan çiftçiler daha 2 hafta önce Tarım Kredi Kooperatifleri Genel Müdürü Fahrettin Poyraz'la görüştüler. O görüşmeden çıkan karara göre çiftçi borcunun %10'unu peşin öderse geriye kalan borcunu 3 yıl taksitlendirebilecek. Ama sadece yatırım kredisi kullananlar için geçerli. Hem besici hem çiftçi Burhan Demiröz 300 bin liralık borcunun sadece 12 bininin yatırım kredisi olduğunu, yani aslında yapılandırmanın borç yüküne bir çözüm getirmediğini anlattı.
Benim 300 bin liralık borcuma 12 bin lira ödeme çıkıyor tarımsal kredi olarak.
250 lira borcu yapılandırıp da bu vatandaş nasıl ödeyecek? Bunun %75'i satı faiz.
Traktörümüz gitti, inağımız gitti, her şeyimiz gitti. Satacak bir şeyimiz kalmadı. Toprağı mı alacak şimdi bizim elimizden? Hani çiftçinin bir şey alınmazdı?
Cumhurbaşkanımızın açıklamasını bekledik. Bir gün öncesinden haber verildi. Denildi ki çiftçiyi unutmadık. Biz ertesi gün Cumhurbaşkanımızın ağzından çiftçiye vereceği müjdeyi beklerken sonunu görünce şok oldum.
Çiftçinin ç'sini bile hiç ağzına almadı.
Cumhurbaşkanı çiftçiler için bir destek açıklaması yapmadı ama 2 gün önce mecliste Tarım Bakanlığı bütçesi görüşüldü. Bakan Bekir Pakdemirli her şey yolunda, çiftçinin moralini bozmayın dedi.
Tarımla ilgili her şey iyi gidiyor. Kimsenin de çiftçimizin moralini bozmasına tahammülümüz yok.
Bakan Bey'in dediği gibi her şey güllük gülistanlıksa niye ben ahırımda değilim, niye ben tarlamda değilim de niye ben buralardayım? O rakamlar kağıt üzerinde olmuyor hanımefendi.
Çiftçi borcum tamamen affedilsin demiyor ama tarım kredi kooperatiflerinin aşırı faiz uyguladığını iddia ediyorlar. Bu yüzden faizlerin silinmesini istiyorlar.
Bize 2018-2019 yılında usulsüz faiz uyguladı Tarım Kredi Kooperatifi. Biz bunun silinip geri kalan ana paranın 5'e bölünüp ödememizi istiyoruz.
Bakanlar Kurulu'nun kararında diyor ki çiftçiye %9 faizle verebilirsin. Bunlar bize %40'dan faiz uyguluyorlar. Bakan Bey eğer inanmıyorsa çağırsın bizi kameraların önüne çıkalım bir TV programına. Resmi yerler ben bunu belgelerim.